Merhabalar, Migros TV'ye hoş geldiniz. Migros Baş Şefi ben Umut Reçber. Bugün size çok güzel bir kaz tarifi hazırlayacağım. Mersin'den Kadın Kooperatifi'ne bağlı 100 kadın üreticinin özenle hazırlamış olduğu kazlardan bugün bir tanesi benimle. Bu kazları Migros'un kalite ve güvencesiyle Türkiye'nin dört bir yanı tüketicilerle buluşuyor. Hazırsanız malzemeleri sayalım. Mersin'den olan kazımız, soğanımız, sarımsağımız, tarçınımız, tuzumuz, sebzeli çeşnimiz, defne yaprağımız, karabiberimiz, pırasamız, soğanımız, portakalımız, biberimiz, domatesimiz ve elmamız. Hazırsanız tarife başlayalım. Kazımızı ilk önce şöyle poşetinden ayırıp ilk önce kazımızın iç kısmını baharatlıyoruz. İç kısmını baharatlarken biraz tuz, biraz tarçın, çok az da karabiber. Marinasyonlamak için de çok az şöyle yağımızdan ilave ediyoruz. Bu karışımı ilk önce iç kısımlarını iyice yediriyoruz. Bu tarifi yılbaşında hindiye alternatif olarak da hazırlayıp kullanabilirsiniz. Hazırladığımız bu karışımı iç kısımları iyice yediriyoruz. Dışı için de ayrı bir sos yapacağız. Onu da göstereceğim size. Bir fırça yardımıyla da yapabilirsiniz ama direkt sosunuzu şöyle elle yedirmenizde fayda var. İç kısmının bütün marinasyonunu yaptık. Şimdi geri kaldı dış kısmı. Dış kısmı için de tekrar bir kap yardımıyla hemen sebzeli çeşnimizden, tuzumuzdan, karabiberimizden ve tabii ki yağımızdan kullanıyoruz. Dışına süreceğimiz için bu işlemi böyle bir kasenin veya camın içinde yapıyoruz. Tüm karışımı gördüğünüz gibi parmaklarımla yapıyorum. Herhangi bir fırça yardımı kullanmanıza gerek yok. Yine şöyle sosumuzu güzelce elimizle kazımızın her yerine yediriyoruz. Bu işlem tamamen daha iyi kızarmasına, suyu içinde tutmasına, baklava hamuru gibi dışının çıtır çıtır olmasına yarayacaktır. Elimde eldiven olmasına rağmen kazdaki yağlılığı hissedebiliyorum. Bu da kazda çok önemli bir vurgu.
O yüzden ben marinasyon işleminde normal marinasyona göre yağ oranını çok az kullandım. Çünkü kaz bu grupta beyaz etlilerde yağ oranı en yüksek hayvan. Beyaz et grubunda pişip siyah et rengine dönen en hızlı türdür. Tüm marinasyonumuzu yaptık. Biraz bunu kenarda bekletiyoruz. Bu kenarda beklerken meyvelerimizi ve sebzelerimizi yanına doğruyoruz. Burada doğradığımız sebzeleri bir kısmını içine dolduracağız, bir kısmını dışına. O yüzden portakal örnek mesela bir tanesini soyup kullanacağız, bir tanesini kabuklarıyla kullanacağız. İçine koyacağım malzemeleri ilk önce doğruyorum. Sonra dışı içinde tekrar doğrama yapacağım. Demin bahsettiğim konu üzerine soğan da aynı şekilde. Soğanın kabuklarını da böyle kenara alacağım. Bunları da çöpe atmıyoruz. Kabuğu çıkan ürünleri şöyle kenara alıyorum. İlk olarak portakallardan başlıyoruz ama biraz şöyle aşama aşama gideceğiz biliyorsunuz. Biraz elma, biraz soğan. En son yine domateslerimizi şöyle kapatıp şöyle yerleştiriyoruz. Demin söylemiştim size, kabuklarını da etrafına atıyoruz. Şöyle. Bu tarifte hiçbir şey boşa gitmiyor. Tekrar geri kalan malzemeyi şöyle doğruyoruz. Özellikle doğradığımız şeyleri büyük bırakıyoruz ki sevmeyen veya tüketmek istemeyen, alerjisi olan birisi varsa onu rahatça çıkartalım diye. Son aşama olarak biberimizi, bir de domatesimizin yarısını doğradık mı operasyonumuz tamam olmuş oluyor. Ben bunu biraz daha geniş bir tepsiye alacağım, fırın tepsisine. Daha rahat yağ çevirme işlemini yapacağız. Ben şimdi rahatça siz görmeniz için böyle ufak bir kapta hazırladım. Kazımız artık fırın için hazır. 3 saat pişirdiğimiz kazımız fırından çıktı. Dumanı hala üstünde. Tam istediğimiz şekilde kızarıklığını aldı. Nar diye tabir ettiğimiz. Ben altına şöyle bir yatak yaptım. Siz de evdeki herhangi bir malzemeden bunu hazırlayabilirsiniz. Şimdi sunum hazırlayacağım.
Kazımız servise hazır. Buradan Mersin'den Kadın Kooperatifindeki 100 üreticiye selamlar. Tariflerin devamı için Migros TV'ye abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.